Üç yıl öncesine kadar yoğun yağışlarla birlikte bu noktada denizle kara birleşiyor, araçlar suya gömülüyordu.
Minibüsler falan vapur gibi geziyordu.
İki yıl öncesine kadarsa her Kurban Bayramı'nda Boğaz'ın bu noktası kırmızıya boyanıyordu.
Eskiden kan akıyordu her yerde.
Yıllardır bu sorunu, bu çileyi Üsküdar halkı çekiyordu.
İSKİ tünel inşaatlarıyla bu iki sorunu Üsküdar'ın gündeminden çıkardı.
Bu projeyi tamamlayan, çok önemli bir sorunu gideren kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ekibine, İSKİ Genel Müdürümüze teşekkür ediyorum.
İşte çalışınca düzeliyor bazı şeyler.
Üsküdar'ın altyapısıyla birlikte sorunlu yolları da yenileniyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yol bakım ekiplerinin çalışmaları devam ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yatırımları Üsküdar'a yepyeni çehre kazandırıyor. Onlardan biri Mimar Sinan Meydanı ve Zeminaltı Otoparkı.
Meydan yoktu yani aşağı yukarı. Şimdi çok güzel olmuş.
Dışarıda yer bulmakta zorlanıyordum.
Gayet güzel bir otopark olmuş.
İyi bir hizmet yani.
Şehir hatları ise ilçenin trafik yükünü azaltacak, deniz ulaşım payını arttıracak yeni seferler açtı.
Deniz ulaşımını daha yukarılara taşımak arzusundayız.
Fen İşleri Dairesi Başkanlığı içerisinde kreş, mahalle evi, Enstitü İstanbul İSMEK'in de olduğu Çengelköy Yaşam Merkezi'ni Üsküdarlılara kazandırdı.
Geldikten sonra çok mutlu geri dönüyoruz ve tekrardan gelmek istiyoruz.
Yeni yönetimin önemli projelerinden Bölgesel İstihdam Ofisi ve Kent Lokantası Üsküdar'da da hizmet veriyor.
Bize şart yani böyle hesaplı bir yemek yeri.
Toz fiyatına üç dört tabak yemek yiyoruz.
Salacak, Kuzguncuk, Paşa Limanı'nda çökme riskiyle karşı karşıya kalan sahil ve sahil parkları güçlendiriliyor.
Geçerken korkmayacak, araçla geçen çökecek, denize uçacağım da öyle bir sıkıntı olmayacak. Korkunç bir yatırım bakarsanız.
İlçenin en önemli sorunlarından biri de işgaller. Üsküdar ve Salacak sahilindeki kaçak yapıların yıkılmasıyla yerine vatandaşların kullanabileceği yepyeni alanlar yapılacak.